Pahalı parfümleri bir kenara bırakın. İnsan güven kokmalı. Çok zor yürek yanarken nasip deyip susmak. Öperken kokusunu içine çektiysen, özlerken burnun direği sızlar. Nereye gidersen git, asla vicdanından kaçamazsın. Ne geçmişe saplanıp kalacaksın, ne geleceğin düşlerini kuracaksın. Ömür dediğin şu andır, onu da hak ettiğin gibi yaşayacaksın. Kuşlara takılıp gidiyor aklım. Kalp zaten atıyor, marifet ritmi değiştirende. Gidişine illa bir isim koyulacaksa mal kaybı diyelim. Kulislerini bildiğim insanların sahneleriyle ilgilenmiyorum. Eğer benimle bir probleminiz varsa bu sizin probleminizdir. Vazgeçilmez sanma kendini, toprağın altı kendini vazgeçilmez sanan insanlarla doludur. Doğru olanı yaptığımda kaybettiğim kim varsa yolu açık olsun. Bin günahın olsa da bana bir gün ahım yok sana. Bazı insanlar alçak gönüllüdür, bazıları ise alçak olmaya gönüllüdür. Kötü sözleri hak eden insanlar var elbette. Ama kötü sözler onları hak etmek için ne yaptı? Allah nasip ettirmeyeceği şeyi hayal ettirmez. Artık yazdıklarımda arama kendini. Çünkü ben suskunluğuma gömdüm seni. Üzülme, en azından herkesle hayal kurmaman gerektiğini öğrendin. Bazen dünyanın en zor mesleğidir kendi duygularına tercüman olmak.
Yüzü çirkin olandan değil, yüreği çirkin olandan, elbisesi kirli olandan değil, düşüncesi kirli olandan uzak duracaksın. Bana surat asma hayat. Misafirim sonuçta, kalkar giderim. Sen bana gel desen, ben kavimler göçüyüm. Seni anlatabilmek susmaktan geçiyor bu aralar. Bu kentin en tenha yeri kalbimdir şimdi. Gökyüzü gibi bir şey bu. Çocukluk hiçbir yere gitmiyor. En değerli şey samimiyettir. Hele bir de terbiye ile beraber oldu mu kıymetine paha biçilmez. Düşünün, korkmayın, kafanız acımaz. Okuyunca da gözler kör olmuyor. Mutluluğu arıyorum ama ulaşamıyorum. Şarjı bitti galiba. Hiçbir şeyde gözümüz yok. Allah karşımıza hayırlı insanları çıkarsın. Hakkımızda hayırlı olanları versin yeter. Gerçek yüzlerini görüp de uzaklaştığım insanlardan hep aynı şeyi duyuyorum. Sen değiştin. İnsanlar hakkında hüküm vermeden önce Peygamber Efendimizin şu sözünü düşünün. Açıp da kalbine mi baktın? Çocukluk yaptın da gönlüme salıncak mı kurmadın? Bunlar da geçecek şüphesiz. Seni unutmama kaç yüzyıl kaldı ki? Kendime gelemiyorum, sana gelsem olur mu? Vefa çok ağır bir sıfattır. Herkes taşıyamaz. Gülümseyin işte, kimine yalandan, kimine inattan, kimine içten, kimine küfürden, kimine sevgiyle, kimine aşk ile bir şekilde gülün o yerine gider. Bir yol var yürümem gerek, sonuna kadar gitmem gerek. Güzel bir gün var biliyorum, canımı yaksa da hayat, yaşamam gerek.
Hayat insanı yormaz, insanı insanlar yorar. Hayat topraktır, kuyuyu insanlar kazar. İcra memuru gibisin yemin ederim. Yüreğimde ne varsa alıp götürdün be hayat. Tekrarı yoktur bazı şeylerin. Hayat gibi, aşk gibi, ömür gibi. Olur olmaz kişilere içini dökersen, döktüklerini toplamak yine sana düşer. Olmayabilir, hayat bu. Hayatta öğrendiğim her şeyi üç kelimeyle özetleyebilirim. Hayat devam ediyor. Hep hayır dese de hayat, hep hayırlısı diyeceğim hayata inat. Doğmak ve ölmek kolaydı, zor olan hayatın kendisiydi. İlk önce kendi vicdanınızın önünü süpürün, sonra başkasının kirine, tozuna bakarsınız. Bugün arkamızdan konuşanların dün arkasında biz vardık. Ölmek için korkmayız ama yaşamak için de kimseye yalvarmayız. Ben mükemmel değilsem sen de tek seçenek değilsin. Biz doğru yollarda kaybettiğimiz için hep yanlış yolları seçtik. Bir kere de yanlış zamanın doğru insanı ol. Güvenmek sevmekten daha değerlidir. Zamanla anlarsın. Allah'a şükür sadece moralimiz bozuk, karakterimiz değil. Hesabı olanlar sanmasın kapandı defterler. Tek tek yazıyorum her birini bir kenara. İyi kötü bir gün ödenecek bedeller. Bir gün bana gel diyeceksin, söz geleceğim ama görmezden. Biz bu dünyaya uşak olmaya değil, adam olmaya geldik.
Ben iyi niyetimden sadece bugün kaybederim ama sen karaktersizliğinle bir ömür kaybedersin. İnsanlar vardır, sevgiye layıktır. İnsanlar vardır, sevginin en yücesini versen yine de aşağılıktır. Ah be güzelim dünya, çok yavaşsın. Baksana şu hıza, insanlar senden hızlı dönüyor. Esmeyi bilmedikten sonra rüzgâr değil, fırtına olsan ne yazar? Sen vurursun, bela okurlar, ben vururum, sela okurlar. Gidenin arkasından asfalt bile dökeriz. Maksat rahat yol alması. Sıkıntı yok. İstersek çaresini, istemezsek bahanesini buluruz. Duruşum keder, gülüşüm yeter. Çok bakma, zoruna gider. Ben Ömer Hançeri. Güzel niyetler, güzel dileklerle olur diyoruz hep. Rabbim yüreğinizdeki o güzel niyet ve dileklerinizi hiç eksik etmesin inşallah. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. İyi ki varsınız, iyi ki benim kıymetli, değerli, paha biçilmez dostlarımsınız. Yüreğinizdeki sevgiyi lütfen dostlarınızla paylaşın. Hayat çok kısa. Toprak aldığını geri vermiyor. Bunu sakın unutmayın. Sevdikleriniz yanınızdayken kıymetini bilin. Sevgilerimle.